Alaşehir Belediye Başkanım, kıymetli belediye başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, siyasi partilerin değerli temsilcileri, belediyelerimizin kıymetli bürokratları, hanımefendiler, beyefendiler, değerli misafirler. Bugün burada hemşehrilerimize kaliteli hizmet sunacak, sağlıklı ve ekonomik yemek imkanı sağlayacak bir tesisin açılışını gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Kent lokantası toplumun her kesimine ulaşmayı hedefleyen ve sosyal dayanışmayı güçlendirecek çok önemli bir projedir. Alaşehir'imize değer katacak bu özel mekanın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Şimdi sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için saygı duruşunda bulunmaya, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Lütfen dikkat. Anıları önünde bir kez daha saygıyla eğiliyoruz. Akhisar Belediye Bandosu'na da çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, açılış konuşmalarını yapmak üzere Alaşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Öküzcüoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Muhtarlarım ve Sivil Toplum Örgütü'nün çok kıymetli üyeleri, değerli Alaşehirli hemşerilerim.
Sözü uzatmayacağım, yemek yiyeceğiz beraber ama sosyal belediyecilik anlayışımız olarak biraz önce çocuklara sahip çıkacağımızı, kadınlara sahip çıkacağımızı, çiftçiye sahip çıkacağımızı belirttik. Ama sosyal adaletsizliğin derinleştiği, gelir seviyelerin haksız paylaşıldığı ve yoksulluğun giderek arttığı bir dönemde vatandaşların beslenememesi, okula giden çocuklarımızın nitelikli gıdalarla, temiz ürünlerle, temiz gıda ürünleriyle buluşamaması bizi üzüyordu ve büyükşehirimiz bir sıkıntımıza da noktayı koyuyor. Beraber işbirliği içerisinde binayı biz yaptık, çalışanlarını sağladık, aşçılarımızı sağladık. Tüm bakliyat ürünlerini yağından tuzuna, salçasına kadar büyükşehirimiz gönderecek. Biz de onları pişireceğiz. Etini, tavuğunu biz vereceğiz. Bakliyatları ve diğer ürünlerini büyükşehirimiz verecek. 4 çeşit yemeği Alaşehir'in gariban halkı burada 50 TL'ye yiyebilecek. Ben garibanların babası olacağım demiştim. Sahnede yakarsa bu dünyayı garibanlar yakacak demiştim. İşte garibanlar yaktı ve biz de onlara sahip çıkıyoruz. İnşallah sıcak çorbamızla, pilavımızla, salatamızla, cacığımızla onlara her gün proteinli ürünleri burada sunacağız. Alaşehirlimize hayırlı uğurlu olsun. Verdiği katkılardan dolayı Besim Dutlulu Başkanıma teşekkür ediyorum. Aramızda olduğunuz için de hepinize teşekkürlerimi sunuyorum.
Alaşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Öküzcüoğlu'na konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekilimiz Sayın Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli Alaşehir Belediye Başkanımız, diğer illerden, çevreden gelen belediye başkanlarımız, pek kıymetli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri ve Alaşehirli hemşehrilerimiz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün yoğun bir program var. Programın başına katılamadım. Malum bugün Salihli'nin ve Alaşehir'in düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yıl dönümü. Bu vesileyle tüm Alaşehirli hemşehrilerimizin Kurtuluş Günü'nü kutluyorum. Belediye başkanımızın belirttiği gibi ülkemiz şu anda çok ciddi bir sosyal kriz, hatta patlama noktasına gelmiş sosyal bir krizle karşı karşıya.
Memleketimizde en düşük emekli maaşı 16.881 lira ki emeklerimizin neredeyse %70'i 16.881 lira maaş almakta. Önemli bir kısmı bu maaşın %50'sini %75'ini almakta. Asgari ücret neredeyse genel bir ücret haline gelmiş 22 bin lira. Ancak bu memlekette açlık sınırı 27 bin lirayı geçmiş, yoksulluk sınırı 80 bin lirayı geçmiş durumda. Yani insanlarımız bilhassa asgari ücretlerimiz, sabit ücretlerimiz, çocuklarımız, gençlerimiz, emeklilerimiz sağlıklı gıdaya ulaşmakta çok ciddi bir zorluk çekiyor. İşte böylesine bir ortamda bu halk lokantasını ilk başlatan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu, ona da buradan selam gönderelim. Şu anda Silivri Zulümhanesi'nde tutsak pozisyonda. Buradan selamımız olsun Alaşehir'den. İstanbul'da ilk bu işi başlattığı zaman iktidar temsilcileri alay ettiler, güldüler, eğlendiler. Eğlendiler çünkü bu ülkede neler yaşandığı konusunda en ufak fikirleri yoktu. Bu halk lokantalarının ne kadar büyük bir ihtiyaç olduğu, ne kadar çok insana hizmet ettiğini anlayamadılar. Daha sonra Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni kazandık. Ferdi Başkanım da bu projeye inandı ve bu projenin başlangıcını yaptı. O da talihsiz bir şekilde aramızdan ayrıldı. Ancak o bayrak yerde kalmayacak, o bayrağı taşıyacak Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Besim Dutlulu da bu işe, bu projeye, halk lokantasına inançlı olduğunu, inandığını gösterdi ve beşincisi Manisa'da şu anda Alaşehir'de açılıyor. İki tane belediyemizin ortaklığıyla açılmış çok güzel bir işbirliği. Esasında çok önemli bir model burada. İstanbul'dakinden farklı hem ilçe belediyesi hem Büyükşehir Belediyesi'nin bir arada olduğu bir model. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Her iki belediye başkanıma da teşekkür ediyorum. Ve ben yetişemedim, bir kreş açılışı olmuş herhalde. Biraz evvel bir çeşme açılışı oldu Ferdi Başkan anısına. Ben tüm bu hizmetlerde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrardan Alaşehir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunu tekrardan tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekilimiz Sayın Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu'na çok değerli konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, şimdi de şehrimizin gelişimi için gece gündüz demeden çalışan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'yu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sağ olun. Sağ olun gençler. Siz bizim gururumuzsunuz. Değerli milletvekilim, değerli Alaşehir Belediye Başkanım, değerli misafir belediye başkanlarımız, değerli Alaşehir halkı, muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, oda başkanlarımız, hepiniz öncelikle kent lokantamızın açılışına hoş geldiniz. Bu açılışların tabii 5 Eylül'de olması da ayrı bir gurur tablosu. Alaşehir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunda aynı zamanda örnek projelerinde açılışlarını yapıyoruz. Az önce kreşimizi açtık. Alaşehir Belediye Başkanımızın hizmete soktuğu, bizlerin destek olduğu ve onların işleteceği ki az önce anlattım, 2019 yılından beri Türkiye'de belediyecilik değiştiyse işte onlardan bir tanesi kreşse diğeri de kent lokantası aslında böyle sembol bir örnektir. Ve bugün kent lokantaları önce Türkiye'de İstanbul'da, sonra şimdi Manisa'da bu kadar etkinse iki kişiye teşekkür etmemiz lazım. Birisi İstanbul'da bu projeyi başlatan ve şu anda ne yazık ki AK Parti tarafından hapse atılan Ekrem İmamoğlu Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz böyle bir proje için. Gönül isterdi ki bu açılışları hep beraber yapalım. Kısmet olmadı, inşallah ileride daha büyük açılışlarda hep beraber buluşacağız. Az kaldı, ben inanıyorum. Bir diğeri de az önce vekilimin söylediği gibi Manisa'ya bu projeyi getiren ve Manisa'da kent lokantalarının ilk kent lokantanın açılmasını sağlayan ki Akhisar'daki kent lokantasını Ferdi Başkanımıza beraber açmıştık. İlk yemeği beraber yemiştik. Ferdi Başkanımıza sonsuz teşekkürler. Ruhu şad olsun. İşte biz de bu hizmete, bu göreve devam ediyoruz arkadaşlar. Biz bu kent lokantalara inanıyoruz. Çünkü vatandaşın durumunu, vatandaşın yaşadığı sosyal sorunların farkındayız. Bu kent lokantaları İstanbul'da açıldığı zaman, Manisa'da açıldığı zaman insanlar, özellikle AKP'li siyasetçiler dalga geçtiler. Ya bu mu hizmet dediler, bu mu proje dediler. Eğer bu ülkede insanlar ete ulaşamıyorsa, et yemeği yiyemiyorsa, bu insanlar lokantada ailelerle yemek yiyemiyorsa, evet arkadaşlar üzülerek söylüyorum, proje de budur, hizmet de budur. Burada çok uygun fiyata Alaşehir'de durumu olmayan vatandaşlarımız karınlarını doyuracaklar. Biz burada kimseye rakip olmak niyetinde değiliz. Esnafın işini bozmak niyetinde değiliz. Ama Alaşehir halkına, Manisa halkına, Türkiye'deki tüm durumu iyi olmayan, Türkiye'de hak ettiği gibi yaşayamayan tüm vatandaşlarımıza destek oluyoruz. Olmaya da devam edeceğiz. AK Partililer istedikleri kadar kızsınlar, alay etsinler.
Tabii onlar alay ederken öyle bir noktaya geldi ki geçen gün başka bir isimle bir baktım. AKP'li belediye kent lokantası açmış. En azından örnek almaları da güzel ama ülkeyi yönettiklerini kendilerine hatırlatmak isterim. Onların yapması gereken, onların belediyelerin yapması gereken kent lokantası açmak değil, insanların kent lokantası olan ihtiyacını ortadan kaldıracak ekonomik düzenlemeler yapmak. Efendim burada kent lokantamızın binasını Alaşehir Belediye'miz yaptı. İçinin tamamını biz döşedik. Gıdaları biz göndereceğiz. Yemekleri Alaşehir Belediyesi pişirecek ve az önce de vekilim bahsetti. İki belediye el ele çalışacak. Biz Alaşehir Belediye Başkanımızla yeni arkadaş değiliz. 2019'dan beri işbirliği çalışıyoruz. Benim bir ihtiyacım olur. O destek verirdi ilçe belediyesininken. O bir şey isterdi. Akhisar Belediyesi hemen gereğini yapardı. Bu bakımdan biz ortaklaşa çalışmaya alışığız. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Ve bu şahide de Manisa Büyükşehir Belediyesi, Alaşehir Belediyesi ortaklığıyla çok güzel projelerimizi Alaşehir'e getireceğiz. Artık o belediye, bu belediye ayrımı yok. Her hizmette ortağız, her bir iş makinesi ortak, her bir sokak, her bir cadde hem Alaşehir Belediyesi'nin hem Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin. Biz bu sorumluluk duygusuyla ortaklaşa iş yapmaya devam edeceğiz. Bizim öyle A planımız, B planımız, kafamızın arkasında işler yok. Bizim bir tek amacımız var. Acaba şehrimize, Alaşehir'e, tüm Manisa'ya, 17 ilçeye nasıl hizmet ederiz? Biz bunun için çok çalışıyoruz, çok çalışmaya da devam edeceğiz. Sizlere bu hizmeti getirmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar öyle çok çalışacağız ki 14 ilçeyi almıştık. Şimdi 17-17 yapacağız. Bak seyredin. Kıskananlar da çatlasın. Değerli arkadaşlar, şimdi herkes acıkıyor yavaş yavaş. Tabii yemek dememiz lazım. Ondan sonra da Cuma'ya yetişeceğiz. Başkanım, ne kadar burada ücretler olacak? Bugün bedava. Allah razı olsun. Bugün Ahmet Başkan'danız. Efendim hepimiz, tüm Alaşehir'e kent lokantamız hayırlı olsun. Hepimize afiyet olsun. Tekrar güzel hizmetlerde buluşmak üzere. Allah'a emanet. Sevgi ve saygılarımla. Sağ olun.
Başkanımıza değerli konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu anlamlı açılış için kurdele kesimimiz gerçekleşecektir. Kıymetli protokolümüzü de buraya davet ediyorum.
Abi geriye gidelim.
Arkadaşlar, hepimize yemek var. Devam edecek. Buyurun.